Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün Enfal suresinin 59. ayet-i kerimesini işlemiştik. Orada Rabbi Zülcelal buyuruyordu ki وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا سَبَقُوا. O kafirler ileri gitmişlerdir. Yani ileri gitmeleri şu: Bedir'de ölmediler. Bedir'de esir edilmediler. O zaman kurtulduk, yaşasın, bize bir şey yapamazlar noktasında ileri gidiyorlar. Halbuki Allah innehum la yu'cizun. Kesinlikle onlar Allah'ı aciz bırakamazlar. Yani o gün orada ölmemiş olmak demek Allah'ı atlattık anlamında değildir. Rabbim hiçbir zaman aciz değildir. Rabbim kimin ömrünü nerede nihayet erdirecekse orada erdirir. Yani adam, abi uçağa binecektim, Allah'tan sonra da bir şey oldu da aklımı kullandım, binmedim bu uçağa, uçak düştü, ben atlattım. Yok. Rabbim senin ölümünü orada takdir etmemiş o kadar. O kadar. Depremden kaçıp da başka bir yerde trafik kazasında ölen niceleri var değil mi? Yani ya iyi ki binamız sağlammış filan deyip de kendine güvenen, sanki takdiri kendisi yazıyormuş gibi davranan niceleri sonra öldü gittiler. Onun için Allah atlatamayız. Peki Rabbi Zülcelal bu kafirlerden öç almayı, o kafirlerin takdir edilmiş ölümünü gerçekleştirmeyi kime bırakıyor? Bize bırakıyor. Ve e'iddu, hazırlık yapın. Lehum, onlara karşı. Kim onlar? Müşriklerin, kafirlerin her türlüsüne karşı hazırlık yapın. Masteda'tum min kuvve. Her kuvvetten gücünüz yettiği kadar. Ne yapacaksınız? Ve min ribadil hayli. Cihad için atlar besleyin.
Turhibun bih. O zaman onları korkutuyorsunuz. Hocam o zaman ne yapacağız? Büyük haralar açacağız. Binlerce at yetiştireceğiz. Rabbim öyle demiş. Savaş için atlar hazırlayın. İsterseniz bu atı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından başka anlayalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, dikkat edin, kuvvet atmaktır diyor. Yine bir at var ama atmaktır. Yani Uhud Savaşı'nı, kazanılan bir savaşı neredeyse mağlubiyet haline getiren atıcıların yerini terk etmesidir. Bakın, kuvvet atmaktır. Savaşın seyrini hep atanlar belirler. Hazreti Hamza'yı şehit eden yine bir mızrak atandı. Yine bir atma hadisesi vardı. Yani her zaman savaşı mutlaka atanlar belirliyor. İstanbul Savaşı'nı, İstanbul fethini ne belirlemişti? Gecikmesinin sebebi de onların uzaktan attıkları Bizans ateşiydi. Okun ucuna ateşi takıyorlar, çok uzak mesafeye atıyorlar, gemileri yakıyorlar, insanları yakıyorlar. Geciktirdiler. Peki İstanbul'u fetheden güç ne? Yine atanlar. Fatih Sultan Mehmet'in icat etmiş olduğu, o Ermeni bir usta yaptırtmış olduğu o atılan toplar. Yani yine bir atılanlar. Bir at kazanıyor netice itibariyle. Şimdi Rabbi Zülcelal Bedir'deki gibi ve ma ramete izramete velakinnallâhe rama. At, attığın zaman onu atan sen değilsin. Rabbin attırdı. Yine bir atmak var. Bedir Savaşı'ndaki gibi Rabbim direkt müdahil olabilir. Direkt. Savaşı bizatihi müminlerin seyrine çevirebilir ama yok. Rabbi Zülcelal savaşın seyrini bizim kontrolümüze verip, bizim çalışmamızı neticesi ortaya koyabilir. Bakın, sistemli küfür sistemsiz inananlara karşı galip gelecektir diyorlar. Doğru. Yani eğer sen sadece ya Allah bizimle beraber, Allah kerim dersen kaybedersin. Çünkü Rabbi Zülcelal her şeyi sebeplere bağlamış. Ve bu sebeplerden bir tanesi de bize diyor ki atlar hazırlayın. Atılacak şeyler hazırlayın. Sen 1000 tane mücahit beklet bir kenarda. 1000 tane, 10.000 tane piyadeyi bir kenarda beklet. Adam bir tuşla, bir tuş senin 7000 kilometre ötedeki bir noktayı vurabiliyor. Belki orada 1000 tane askerin var. 1000 tane askeri bir kalemde silebilir mi? Evet, silebilir. Evet, onun için Rabbi Zülcelal sebeplere bağlamış. Ve burada bize diyor ki min kuvve, kuvvet hazırlayın diyor.
Kuvvet hazırlayın. Mesteda'tum, gücünüz yettiğince, gücünüz yettiğince kuvvet hazırlayın. Hazırlanın. Çocuklarınızı eğitin. Çocuklarınızı geliştirin. Çocuklarınızı mühendis yapın. Ama öyle lanet mühendisler değil. Elhamdülillah şimdi gerek basına yansıyan, gerek yansımayan çok güzel gelişmeler var ha. Mükemmel gelişmeler var. Mesela bir tanesini söyleyeyim. Hangi şehirde olduğunu bilmiyorum. Biliyorum da. Bir akşam bir fabrika telefon geliyor. Savunma Bakanlığı'ndan arıyoruz. Sabah tezgahlarınızı hepsini boşaltın. Biz kalıp getireceğiz. Bir şeyler üreteceğiz sizin orada. Adam yatıyor. Sabah bir geldim diyor, fabrikanın önünde asker polis kaynıyor. Ya bir dakika ne oluyoruz falan. Sana gece telefon gelmedi mi? Geldi. Ben şaka zannettim kardeşim. Hemen gir, bütün tezgahlardaki kalıpları boşalt. Boşalttık diyor. Mühendisler geldiler. Her tezgahın başında bir şeyler yapacağız diye uğraşıyorlar. Ben diyor 40 yıllık tornacıyım. Yani demirden adam yaparım. Demirden adam yaparım. Bu konuda o kadar maharetliyim diyor. Çocuklar yeni yeni kendini geliştirmeye başlamış. Bakın aman çoluk çocuğumuza gerçekten oyunla uğraşmaktan önce eğer makine mühendisliği okuyorsa mutlaka daha okula başlar başlamaz sanayide bir fabrikaya gönderin. Orada hamurunu yoğrularak öğrensin. Mutfaktan gelsin. Eğer mutfaktan gelmezse 4 yıl sonra okulu bitirir ama okulu bitirdikten sonra metalden uzak bir adam olur. Tezgahta yetişmesi lazım. Mutfakta yetişmesi lazım. Hep derler ya alaylı diye. Çok önemli. Çok önemli. Eğer hem mutfakta yetişir hem mühendis olursa tadından yenmez. Gerçekten böyle bildiğim çok güzel gençler var. Sohbetimize katılıyor elhamdülillah. Hem güzel şey öğretiyor hem bir de isminin başında makine mühendisliği bir titri de var. Öyle olması lazım. İşte çocuklar diyor yeni gelmişler uğraşıyorlar. Dedim ki kardeşim bir dakika ya başına yine. Ne istediğini bana söyle. Şöyle bir şey yapacağız biz. Ya ben bir tane yapayım. Yapayım. Oturun izleyin. Sonra bunun üzerine yorum yapalım. İstediğini yaptım diyor. O başlarındaki genel koordinatör baktı, tam istediğimiz bu. Mükemmel. Ha, o zaman bu mühendisleri benim emrime ver. Benim emrime ver. Ben bunlara bundan istediğiniz kadar öğrettireyim. Çünkü bu böyle tarlada yetişmiyor. Bunlar bizim sanayilerimizde oluyor elhamdülillah.
Oluyor elhamdülillah. Çok güzel şeyler dönüyor. İnşallah gelecek bizden yana olacak. Bazen sokaktaki gençleri görüyoruz. Ümitsizliğe kapılıyoruz. Her zaman bir şey söylüyorum. Bakın, iyiler sokakta gezmiyor. İyiler işinde gücünde. Sokakta gezenler zaten hiçbir hayat gayesi olmayanlar. Onlar bedavadan konuşanlar. Onlar konuşarak, yatarak hayatını böyle lüks ve sefa içerisinde geçirmeye çalışanlar. Onları hiç kale almayın. Eğer onlardan bir şey bekliyorsanız eliniz boşa çıkabilir. Ama derdi olan, derdi olan, vatan derdi olan, millet derdi olan, din derdi olan, iman derdi olan, kalbinde bir sızı hisseden çocuklarımız sokakta gezmiyorlar. Onlar laboratuvardalar. Onlar tezgah başındalar. İnşallah gün onların günü olacak. Siz de göreceksiniz. İnşallah Rabbim bizi yalancı çıkartmaz. İnşallah çıkartmayacak. Biz de göreceğiz inşallah. Aramızda bir mücadele var. Yani geceyle gündüzün bir araya gelmesi mümkün değil. Ne gecenin gündüzü, ne gündüzün geceyi terk etmesi mümkün değil. Bunlar beraber olacak. O zaman kıyamete kadar bu zıtlıklar acı olacak, tatlı olacak, gece olacak, gündüz olacak, yaz olacak, kış olacak. Bunlar hep devam edecek. Onların devam ettiği gibi Müslüman olacak, kafir olacak. Müslüman olacak, Budist olacak, Müslüman olacak, ateşe tapan, puta tapanlar olacak. Ama inanın puta tapanlara karşı biz her zaman galip geleceğiz Allah'ın izniyle. Çünkü biz bize düşeni yaptıktan sonra tevekkül edeceğimiz bir Rabbimiz var. Bakın ne dedim? Üzerimize düşeni yaptıktan sonra. Yoksa yatarak bir tevekkül İslam'ın kesinlikle kabul etmediği bir tevekkül anlayışı. Yatmak yok. Çalıştıktan sonra, üzerine düşeni yaptıktan sonra Allah'a tevekkül edeceğiz. Rabbimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem el cihadu madin ila yevmil kıyame. Kıyamete kadar cihat üzerinize yazıldı. Yani zannetmeyin ki bu küfür bitecek. Biz de oh diye yatacağız. Yatmayacağız. Şurası mihrap. Şeytanla imamın, namaz kıldıran insanın kavga ettiği yer. Bu mihrap duracak kıyamete kadar. Bu harp devam edecek kıyamete kadar. Hiçbir zaman nihayete ermeyecek. Her zaman devam edecek. Rabbi Zülcelal kafirleri hayvanlardan daha aşağı görüyordu ya. İşte bu hayvandan daha aşağı olan kafirler, zalimler kendilerine zarar vermişler. Kendilerini bitirmişler. Bitmiş.
Bir beklenti yok artık onda. O hali devam ettiği sürece. Ancak bu zalimler sadece kendilerine zarar vermekle kalmıyor, çevredeki insanlara da zarar veriyorlar. İşte biz, onlar bize, imanımıza, çevremize, çoluğumuza, çocuğumuza zarar vermesinler diye biz imani anlamda, ilmi anlamda mutlaka hazırlık yapmak zorundayız. İmani anlamda, yani biz çocuklarımıza Allah demeyi, Allah dedikten sonra hayatımıza nasıl tesir edeceğini, ilmi olarak çocuklarımızı kuru kuru namaz kıl demekten daha ziyade ilmi olarak donatacağız. İlmi olarak donanan bir çocuk kalbe bakacak, Allah'ı görecek, füzeye bakacak, Allah'ı görecek. Bir de cesaretimizi toplamalı, ekonomik olarak, askeri olarak kesinlikle hazırlık yapmalıyız. Biz hazırlık yapmalıyız ki düşman bize saldırmayı düşünemesin. Rabbim bize nasıl olsa yardım eder abi ya, biz Müslümanız dediğimiz an kaybedeceğimiz andır. Kaybedeceğimiz andır. Ondan dolayı biz en güzel silahları yapmak için çalışmak zorundayız. Biz genetikle oynanan gıdalarımızı düzeltmek için genetik mühendisliğimizi canlandırmamız lazım. Biz çocuklarımız artık dünya hacker dünyası. Hackerlar mahvediyorlar dünyayı. Şirketleri batırıyorlar. Savunma sanayilerini saldırıyorlar. Ve bugün elimizdeki silahların en önemli parçası yazılımı. Yani metalini filanını şunu bunu bir şekilde yaparsın. Ama eğer yazılımını yapmadıysan, yazılım yapamadıysan, yani kodunu girdiğin zaman varıp da hedefe vuramıyorsa o bir soba borusundan öte başka bir şey değildir. Yazılım yapacak gençlerimizi yetiştirmek zorundayız. Onun için hazırlık yapacağız. Hazırlık yaparsak işte o zaman Allah'ın izniyle kaybetmeyeceğiz. Hep kazanacağız, hep önde olacağız inşallah. Biz bu hazırlığı yaparken hem maddi hem manevi boyutu düşünmek zorundayız. Bakın, olayı sadece maddi boyutuna düşünen, yani silahı yaptık, füzeyi yaptık, filan yaptık diyen insanlar, son yaşadığımız yüzyılda savaşların hepsini kazanmaları lazımdı. Bakın, maddi olarak düşünen hep savaşları kazanması lazımdı. Gazze savaşı 7 Ekim'de başladı. Tekrar 7 Ekim'in gelmesine çok az bir süre kaldı. Yani 300, 650, 650 günden beri devam eden bir savaş var. Evet, Müslümanlar öldürüyorlar mı? Öldürüyorlar. Aç bırakıyorlar mı? Aç bırakıyorlar. Peki yok edebildiler mi? Hayır, yok edemediler. Niye? Çünkü karşılarında imani olarak güçlü duran, ve kendilerini maddi olarak da yetiştirmeye çalışan bir nesil var. İsrail'e kök söktürüyorlar. Bakmayın siz, bütün bizim haber kaynaklarımız İsrail tarafından nereye istiyorlarsa oraya gazetecileri sokuyorlar. Öbür tarafa sokmuyorlar. Kaç kez şahit olduk. Bizim Türk gazetecileri belirli bölgeden çıkarttıklarını gördük. Niye? Göstermek istemiyorlar. Yani yere battıklarını göstermek istemiyorlar. Biz sadece kardeşlerimizin öldüğünü, çocukların aç olduğunu görüyoruz. İsraillerin de helak olduğunu bize göstermiyorlar. Kaybettiler. Kaybedecekler Allah'ın izniyle. Halbuki karşılarda bir şey yok gibi. Öyle uyanıklar ki o Hamaslılar. Yani 1000 dolarlık bir boru atıyoruz diyor. Onlar 30 milyon dolarlık hava savunma sistemi çalıştırıyor. Talan ediyoruz diyor. Ama yani attıkları boş bir boru mu yoksa gerçekten bir füze mi bilemediklerinden dolayı her atılana mutlaka hava sistemi çalıştırıyorlar. Çok büyük zarara uğratıyorlar. Çok büyük. Elhamdülillah. İşte hem maddi hem manevi hazırlık bu demek. İmani olarak o tuşa basacak, füzenin, roketin tuşuna basacak olan el Bismillah diyen bir el olursa, ben bunu Allah için gönderiyorum derse, o zaman o tuşa basan parmak cennetlik olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir ok sayesinde 3 kişi cennete gider diyor. Bir, o oku İslam'a hizmet etsin diye imal eden ok yapıcısı. İki, o oku getirip mücahide teslim eden kişi. Üç, o oku yayı gerip atan kişi. Bugün de füzenin yazılımını yapan, füzenin donanımında çalışan, onun mekanik aksamını yapan, onun nakliyesini yapan, onu götürüp yerine oturtan ve onu basan, bütün bunların hepsi Allah'ın izniyle imani olarak, ilmi olarak yüklemesi güzel yapılırsa hepsi cennetlik olacak Allah'ın izniyle. Bakın dedik ki hep kaybettiler. Güçlü güçlü ordular. Irak'ta kaybettiler, Afganistan'da kaybetti, Çeçenistan'da kaybetti, her tarafta kaybettiler ve kaybetmeye de mahkum olacaklar. Ama hem maddi hem manevi çalışanlar da her zaman kazanacak. İnşallah bizim ordumuz hem Allah Allah diyerek Bismillah demeyi öğrenmiş, muhafaza etmiştir. Hem de en güzel silahı yaparak muhafaza etmiştir.
Savaşın yapılan hazırlıklar düşmanı korkutur. Turhibun, korkutursunuz. Bihi, onunla yapmış olduğunuz savaş hazırlıklarıyla düşmanı korkutursunuz. Bizim Mehteran'da bir şey vardır. İstersen sulhu salah, hazır ol cenge der. Eğer sen barış istiyorsan, eğer dünyada barış olsun diyorsan, insanlar kavga etmesin, birbirine bulaşmasın diyorsan savaşa hazır olacaksın. Eğer savunma sanayin yoksa, eğer ekonomik gücün yoksa, efendim biz barışçı bir dünya istiyoruz. Herkes rahatça yaşasın. Geçmiş olsun. 30 saniyede yok ederler seni. 30 saniyede. Ancak eğer senin güçlü orduların varsa, senin ekonomik gücün varsa, senin roketin varsa, senin en güzel hava savunma sistemin varsa, o zaman arkadaşlar gelin anlaşalım, birbirimizi yormayalım dediğin an gelirler, seninle el sıkışırlar. Ondan dolayı turhibûne bi, onunla onları korkutursunuz. Savaş hazırlık yapın, onları korkutun. Aduvallah, kimmiş o korkacak olanlar? Bir, Allah'ın düşmanları. Aduvallah. Ve aduvvekum, sizin düşmanlarınız. Ve âkârine min dûnihim, bir de onun dışında olanlar. Enteresan bir ifade. Ya düşman dediğin Allah'ın düşmanı. Yani İslam'ın yok edilmesi için çalışan, İslam'ın yayılmasına engel olmaya çalışan bir kafir grup var mı? Var. Misyonerler var mı? Var. Ekonomik gücünü bu yıl yine 130 milyon dolar Suriye'deki hainlere güya IŞİD'le, DAEŞ'la mücadele için bütçeden pay ayırdılar. Sevsinler sizin DAEŞ'la mücadelenizi. Yok. Suriye'yi parça parça etmek için ayırdılar o bütçenin hepsini. Hepsini. Bunlar işte Allah'ın düşmanı. Allah'ın dini yayılmasını isterler. Bir de bizim düşmanımız var. Müslümanız diye sırf bize düşmanlık yapanlar var. Bir de diyor ki ve âkhârine min dûnihim. Bir de bunun dışında düşmanlar var. Hocam iki düşman var. Ya gördüğümüz ya da arkamızdan film çeviren fırıldaklar. Yok. Farklı düşmanlar var. İnanın şu anda İsrail'in, Amerika'nın en çok kullandığı o gizli silahlar ne biliyor musunuz? Hani bizde ya cinci, üfürükçü filan diyoruz ya. Rabb-i Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 102. ayet-i kerimesinde bize haber verdiği Sihri insanlara Harut ve Marut isimli iki melek ne zaman öğretti? Ve ma yuallimani min ahadin hatta yekula. Şunu demedikçe hiçbir zaman öğretmeyen innema nahnu fitnetun fela tekfur. Sakın ha inkar etmeyin. Biz bir imtihan sebebi olarak bu büyüyü, bu sihri indiriyoruz dedikleri. Ama aynı sihrin, aynı büyünün şunu bileceğiz ki biz Allah'a kul olduğumuz sürece illa bi iznillah, Allah'ın izni olmadıkça kimseye zarar veremez dedikleri. Yani bir savaş var ve o savaşta birileri cini, efendime söyleyeyim farklı ilimleri çok güzel kullanıyorlar. Bizde bu işler hep merdiven altı imalat yapıldı. Ne kadar sahtekar, dolandırıcı, rantçı varsa onların hepsi cinle periyle uğraşmaya başladı. Halbuki bakın dünyada orduları, istihbaratı bunlar üzerine bina eden milletler var. Rabbi Zülcelal diyor ki bak onları siz bilmezsiniz. Onları siz bilmezsiniz. Sizin bilmedikleriniz var. La ta'lemunehum. Onları siz bilmezsiniz. Allahu ya'lemuhum. Onlar yalnızca Allah bilir. Onlar Allah bilir. Ve ma tunfiqu min şeyin. Ne harcarsanız fi sebilillah, Allah yolunda yuveffe ileyküm, karşını göreceksiniz ve entum la tuzlemun, kesinlikle size zulmedilmeyecek. Size ne verilmişse mutlaka hepsinin bir karşılığı olacak. Yani sen iyi bir makine mühendisi yetiştirmek için burs verdin mi? Verdiğin burs boşa gitmeyecek. Sen ya Konya dışında bir çocuk Konya'ya gelmiş, onu fabrikana aldın, stajyer gibi tezgahta yetişsin dedin. Ona maaş da verdin ya. Verdiğin o maaş da hiçbir yaptığın emek de boşa gitmeyecek. Attığımız her bir ok Allah'ın izniyle düşmanın varıp kalbine saplanacak. Onların oyunlarını, düzenlerini bozacak inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.